Hastanemizi bugün de ülkemizin değerli bir sanatçımızın, SinanÖzen Beyefendi'nin evladı ile ilgili tedavi sürecini tamamlamış durumdayız. Buradaki bağırsak yetmezliği anlamında Ahmet Hocam, Funda Hocam, bütün sağlık çalışanlarımız, hemşirelerimiz, bakım hizmetimiz, evladımızın annesi başta olmak üzere yaklaşık bir aylık bir süreçte evladımızın sağlığına kavuşturmanın sevincini paylaşıyoruz. Sinan Beyefendi ile beraber, sanatçımızla beraber. Bundan da mutluluk duyuyoruz. Tabii Türkiye'deki tek merkez burası ve Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi uluslararası arenada da, e, ulusal arenada da A plus hastane ve sağlık hizmetinde gerçekten en büyük güvencemiz e, hekimlerimiz, hemşirelerimiz, tüm sağlık çalışanlarımızın sağlık hizmeti anlamında e, merhametli, şefkatli ve işin ehli olmaları bizim en büyük gurur kaynağımız. Tabii e, inşallah hastanemizi de Cumhurbaşkanımızın desteğiyle e, yenileceğiz. E,
Herkese sağlık diliyorum. Bana rektörüme ve buradaki hekimlerimizin verdiği en büyük heyecan, hediye sağlıktır. Bunun için sonsuz teşekkür ediyorum. Bir yıldır bu süreci e, üzerinde yoğun bir e, mücadelemiz var. Buradan e, tekrar tekrar teşekkür etmek. Başka söyleyecek hiçbir sözüm yok.
Bağırsak yetmezliği konusunda gönül birliği yaparak e, yaklaşık altmış kişilik bir grup yönetimimiz de bizi e, sonsuz desteklerini sunarak e, merkezleştik. Kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Yönetimimize, başhekimimize, rektör hocamıza çok teşekkür ediyorum. Biz bu gönül bağıyla çalışmalarımıza devam edeceğiz hocam.
evet.
Başta yönetime sonsuz teşekkür ediyoruz bize bu imkanları sağladığı için. İkincisi cerrahi hastalıklar ağırlıklı olduğu için de e, cerrahi ayağının çok önemli olduğu bir hastalık grubuyla ilgileniyoruz. Yardımcı olduğumuz için son derece sevinçliyiz.